Diğer soruya gelecek olursak, ahirette insan bedeniyle mi olacağız? İnsan bedeniyle hani bu şekilde olacağız ama sistemsel olarak aynı olmayabilir. Veya sistemsel olarak aynı olsa bile çalışma biçimi olarak aynı olmayacak. Neden? Nereden biliyoruz bunu? Nereden biliyorum ya da? Hani tuvalet ihtiyacı olmayacak. Tuvalet gibi bir sıkıntın olmayacak. Terlemen, hani böyle pis kokma vesaire falan bu tarzda bir şey olmayacak. Hani susama gibi bir durum olmayacak. Hani yine içebilirsin ama susama gibi bir durum olmayacak. Uyku olmayacak. Ondan sonra bu gibi şeyler olmayacak. Ve mesela dünyada aldığın zevkten kat ve kat fazla zevk alacaksın. Yapmış olduğun işlerden, yemiş olduğun yiyeceklerden. Bu da nasıl olur? Aynı dokulara sahip olmamakla olur yani. Aynı sistem olduğunu düşünmüyorum. Ama aynı sistemle de yaratılabiliriz. Yani aynı sistemle yaratıldığımızda yine tuvalet ihtiyacımız olmadan da yaşayabiliriz. Sonuç itibariyle şu sistemi çalıştıran bu şekilde Allah. Allah istese bu sistemle farklı bir yaratık da yaratabilir yani. Bu konuyla alakalı her yayında söylüyorum. Kırmızı Asa serisini izleyin. Özellikle Necdet Komutan, Aziz Komutan. Sen izle. Bak tavsiye ederim. Bilimle hani şeyle alakalı, bilimsel verideki, bilimsel metottaki yanlışlıklarla alakalı, ateizmle alakalı vesaire falan. Çok güzel bir seri yapmışlar. 7 video, 7, aynen 7 video falan. Bu da 8 video. Benim kanala şeyini de koydum. Neden ona? Oynatma listesi olarak ekledim onu.